Selamlar arkadaşlar, ne habersiniz? Umarım iyisinizdir. İngilizce serimiz, öğrenme serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün 37. değil 38'deyiz. Haftanın ilk günü pazartesi ve tekrar sıfırdan başlıyoruz. Çalışmalarımız çok güzel gidiyor. Ben size söyleyeyim, hiç sıkıntı yok. 100 günü tamamlıyoruz. Ondan sonra daha profesyonel, daha profesyonel ilerlemeye çalışacağım ben. Bana da eşlik etmek isteyenler varsa biliyorsunuz, beklerim. Teste girelim. Bu kontrol noktasını demiştik, yarın çözelim. Hatırladınız değil mi? Hadi bakalım. Unut dedik, bir tekrar ederiz hem de.
I love playing the piano.
I love playing the piano. Yani doğru. I love, seviyor. Piyano çalmayı seviyor.
We love listening to music.
We love listening to music. Bizler müzik dinlemeye bayılırız, severiz.
She likes reading.
She likes reading. O okumayı sever.
He loves playing the violin.
He loves playing the violin. Keman çalmayı o sever.
Do you like cooking, Halim?
No.
Do you like cooking, Halim? Halim, sen yemek pişirmeyi sever misin?
I don't like cooking. No. I don't like cooking.
No, I don't like cooking. Yani ben yemek pişirmeyi sevmem.
I like reading, though.
I like reading diyor. I like reading. Gördün mü? Yani sevmem, okumaktan hoşlanırım.
I prefer cooking in the week.
Bir daha.
I prefer cooking in the week.
I prefer, I prefer işlemiştik. Ne demekti prefer? Tercih etmek demekti değil mi? I prefer, şimdi Türkçe'ye çevireceğiz. Cooking in the week. Hafta içi yemek pişirmeyi tercih ederim.
We prefer eating out at the weekend.
We prefer eating out at the weekend. Hafta sonları bizler dışarıda yemek yemeyi tercih ederiz.
Do you like reading, Tamara?
No.
Do you like reading, Tamara? Okumayı sever misin? Do you like reading, Tamara? Do you like cooking, Helen? Yemek pişirmeyi sever misin? Do you like reading, Tamara? Kitap okumayı sever misin?
I hate reading.
I hate reading. Nefret ederim diyor. Yani Tamara hates reading değil mi?
What do you fancy doing this weekend, Luciano?
What do you fancy? Ne yapmak istersin?
What do you fancy doing this weekend, Luciano?
Do you in the weekend? Hafta içi ne yapmayı istersin?
I fancy cooking a curry and watching old movies.
Diyor ben old movies izlemeyi ve cooking a curry yapmayı çok severim.
That sounds great.
Yani yemek pişirmeyi çok severim körili ve şey, ama buradaki ilk cümleyi anlamadım bak.
What do you fancy doing this weekend, Luciano? What do you fancy doing this weekend, Luciano?
What do you fancy? Bir daha.
What do you fancy doing this weekend, Luciano?
Do you in the weekend? He, tamam, güzel. Anladık ama biz.
We prefer reading to watching movies.
We prefer, biz tercih ederiz reading to watching movies. Biz okumayı izlemeye tercih ederiz. Değil mi? Evet.
I like watching movies at the weekend.
I like watching Ben ne zaman buraya gelirsem şey oluyor. Çok sıkıntı, bir elektrik akımı var. Farem bozulduğu için laptopun üzerinde oynadığım için yazamıyorum. I like watching movies at the weekend. Dizi seyretmeyi, hafta sonu izlemeyi seviyorum. Değil mi? Tamam.
Amelia loves reading books.
Amelia loves, seviyor. Neyi? Reading books. Kitap okumayı. Amelia çok sever.
What do you like doing at the weekend, Serena?
What do you like doing at the weekend, Serena? Serena, hafta sonu neyi yapmayı seversin?
I usually like eating out.
I usually like eating out. I usually like eating out. I usually like eating out demek değil mi? I usually like eating out, yani hafta sonları dışarıda yemek yemeyi severim.
I enjoy cooking with my brother.
I enjoying with my brother. I enjoying with my brother. Ay hayır hayır, dur dur.
I enjoy cooking with my brother.
I enjoy cooking. I enjoy cooking with my brother. Kardeşimle birlikte yemek pişirmekten keyif alırım. Olsun, öğrendim.
I enjoy cook.
Let's go out to eat tonight.
Let's go. Hadi gidelim.
Let's go out to eat tonight.
I don't fancy eating out tonight. Let's cook at home.
Fancy eating out tonight. She doesn't, yani neden böyle diyor? Çünkü orada diyor I don't fancy eating out tonight. I don't fancy, ben istemiyorum. Eating out, dışarıda yemek yemeyi. Bu akşam dışarıda yemek yemeyi istemiyorum.
Pablo doesn't like cleaning.
Pablo doesn't like cleaning. Temizlik yapmayı sevmez.
He doesn't like playing the violin.
He doesn't like playing the violin.
I don't like eating out at the weekend.
I don't like, ben sevmiyorum. Eating out at the weekend. Dışarıda yemek yemeyi sevmiyorum. Bence çok iyi bir kontrol noktası yaptık. Birkaç hata tek yaptık değil mi? Evet. O da olur olur. Başladık yine tekrardan. Allah'ım çok iyi gidiyoruz ya. Opal Lig'den düşmem kolay kolay yani. 100 günlük seride hayatta düşmem hele. Opal Lig'den. Yani en son ligde yerimizi koruyacağız. Hiç merak etmeyin. Bundan daha yukarısı da yok yani. Başka yeri de yok. Burada yerimiz okeydir yani. Şimdi yeni bir konuya geçmek istiyorum. Free time, yani müsait zaman değil mi? Boş zaman gibi. Spor türlerinden bir başlayalım. Bakalım neyi öğretecek bize.
Do you play any sports?
Do you play any sports? Do you play any sports? Ya.
Do you play any sports?
Do you play any sports? Do you like mesela şöyle bir şey diyebilir miyiz acaba? Do you like play sports? Sporla oynamayı sever misin? Spor yapmayı sever misin? Bu da olabilir aslında. Do you play any sports? Herhangi bir spor yapıyor musun? Do you play any sports?
Do you play any sports?
Do you play any sports? Tamam. Spor hakkında konuşurken kullanabileceğimiz 3 farklı fiil vardır. To play, oynamak fiilini toplu sporlar veya rekabete dayanan oyunlar için kullanırız. Do you play any sport? Spor yapar mısın? Herhangi bir spor yapıyor musun? Yes, I play football. I play football. Değil mi? Yapıyorum. Evet diyor.
I play football.
I play football.
To play tennis.
To play tennis, tenis oynamak. How often do you play tennis? Ne sıklıkla tenis oynarsın? How often? Ne sıklıkla tenis oynarsın?
I play tennis.
I play tennis. Ben tenis oynarım.
To play football.
To play football. Futbol oynamak. To go, gitmek fiili. Ing ile biten fiiller olan sporlar için kullanırız. Tamam. I will go swimming tomorrow. Şimdi biz I will'i işlemedik. Will de gelecek zaman herhalde. I will go swimming tomorrow. Yarın yüzmeye gideceğim. She goes running in the morning. Sabahları koşmaya gidiyorum. Değil mi? O sabahları koşmaya gider. O sabahları koşmaya gider.
I go swimming.
I go swimming. Ben yüzmeye gidiyorum. I go swimming. Ben yüzmeye gidiyorum. Yüzerken I am going swimming. I am going swim. Ben yüzüyorum da olur, değil mi?
Do you want to go swimming tomorrow?
Do you want to go swimming tomorrow? Yarın yüzmek ister misin? Değil mi? Yarın yüzmeye gitmek ister misin?
To go running.
To go running. To go running. Koşmaya gitmek. To go running.
I go running.
I go running. Koşmaya gidiyorum. Giderim. Koşmaya giderim. I go running. Cümleyi tamamla. In the morning I go running. I go running in the morning. Ben koşmaya giderim. Her sabah koşmaya giderim. Sabahları. Son olarak tüm diğer eğlence aktiviteleri veya takımsız sporlarda to do, yapmak fiilini kullanabiliriz. She does yoga every Tuesday. O her salı yoga yapar. Does fiilini kullanacağız yani. He. My son does karate at school. Oğlum okulda karate yapıyor. She does yoga every Tuesday. Şöyle de diyebilirim.
She does ya. I do yoga every Tuesday. Ben her salı yoga yaparım, değil mi? My son, benim erkek kardeş oğlum does yapar karate. At school, okulda karate yapıyor.
To do yoga.
To do yoga, yoga yapmak.
To do yoga.
To do yoga, yoga yapmak. She does yoga every Tuesday.
She does yoga every Tuesday.
I do yoga.
I do yoga. Ben yoga yaparım. I do play tennis de diyebilirim aslında. Yo, I do tennis mesela. Tenis. Ama play daha mantıklı.
To do karate.
To do karate. Devam bakalım. Ben çok özür dilerim. To do karate. Karate yapmak. To do karate. Mesela I do karate in the school. At school ya da I do karate at school. Okulda karate yaparım. My son does karate at school. Değil mi?
I do karate.
I do karate. Oh.
I do karate.
I do karate. Tamam. Cümlelerin başını ve sonunu eşleştir. I play. Bak I do. Ha, şimdi öğrendim. Bak I go running. Ben koşmaya giderim. Going. I play tennis. Tenis oynarım. I do yoga. Yoga yaparım. Do yapmak. Play oynamak. Go gitmek. Değil mi? Yoga için to do. Ing için sona eren spor için tamam. Hatırlıyor musun? To play artı futbol tenis. To go swimming artı running. To do yoga artı karate. Doğru, doğru. Cümlelerin başını ve sonunu eşleştir. I go, I go. Ben giderim. Karateye giderim değil. Karateye gitmek değil o aslında. Karate yaparım demek aslında. Do they play football? Do they play? O oynar mısın? Do they, do they. Bu da bir soru soracak. Bak ben direkt sana olayı söyleyeyim. I go swimming once a week. Bir önceki hafta yüzmeye gittim gibi bir şey bu, değil mi? Once a week ne demek mesela once a week? Haftada bir, haftada bir. Tamam mı? Okey miyiz? Okey. Do they play? Do they play? Oynar mısın? Karate oynaman lazım. Karate yapılır. Futbol. Futbol oynar mısın? She does karate. Karate yapar. Yapar. O karate yapar. To play. Do play tenis olabilir. Do play futbol olabilir. Play swimming olmaz. Swimming ne olur? Yüzmeye giderim olur. I go swimming olur mesela. I go running olur. I go yoga olur mu? Yogaya gidiyorum. Aslında yogaya gidiyorum da olabilir ama şöyle aslında olması lazım. I do yoga. Ben yoga yapıyorum. Yani biz öyle burada öğrenelim.
I play tennis in the evening.
I play tennis dedi. Gördün mü?
We sometimes play football together.
Play football together. Together birlikte, bizler bazen birlikte futbol oynarız. We play never football. Of We never play football. A doğru. Never önce kullanılır. Never, usually falan. Biz hiç futbol oynamayız. Olsun.
To go.
Spor hakkında konuşkan önce to go. Yanlış. Evet. Bakın I go running. Evet doğru. I go running mesela. Değil mi? I go swimming on Wednesday. Çarşamba günü yüzmeye giderim. I go running in the morning. Değil mi?
I go running in the morning.
I go running in the morning. Ben koşmaya giderim. Ne? Sabahları. Cümle I do yoga. Yoga yaparım. Ben yoga yaparım. I do yoga.
She does yoga every Tuesday.
Yoga. She does, o yoga yapar. Every Tuesday. Her salı. He, bak karate var. Karatede ne kullanılır? Karate yapmak. Do. Karate do. He do. Do niye değil? Does. Çünkü he, she, it'te does olur. He does karate in the evening değil mi? We never play football. Hiç sevmeyiz biz. Oynamayız. Sevmeyiz değil, oynamayız pardon. Bence bu ders çok güzel bir dersti. 95'i de aldık. Şöyle de bir ilerleyelim. 15. de bitirdik yani. Güzel. Bunların hepsine alışacağız. Full çalışacağız. 4 dakikada bu var. Kaç dakikamız oldu? 12. Bunu da bitiririz. WH ile başlayan soruların oluşturulması. Tamam, başlayalım. İngilizce'de soru sormak için WH ile başlayan 5 kelime kullanabiliriz. Who, kişi veya kişileri sormak için. When, zamanı sormak için. Where, yer sormak için. Why, sebep sormak için. What, özel bilgi sormak için. Belirli bir gruptaki bir şeyden bir soru sormak için de which kullanırız. Mesela who, who, who are you?
Who. When. Who. Who.
Who değil, hayır. Who, when, where, why, what,
Who. When. Where. Why. What.
Which?
which, who, who, who is coming?
Who. Who.
Kim geliyor? Who is coming? Who is coming? Bakalım.
Who is coming?
Who is coming?
When?
When, ne zaman? When are you leaving? When are you leaving? Ne zaman ayrılıyorsun? Yani çıkıyorsun. Who, bak, when are you leaving? Ne zaman ayrılıyorsun? Who is coming? Who is coming? Kim geliyor?
Where?
Where, nerede? Where are you? Neredesin? Where do you go swimming? Yüzmeye nereye gidiyorsun? Where do you go swimming?
Where do you go swimming?
Where do you go swimming? Where do you go swimming?
Why?
Why, neden? Why, neden? Why do you get up early? Neden sabah erken kalkıyorsun? Why do you get up early?
Why do you get up early? Why do you get up early?
Why do you get up early?
What?
What ne? What?
What?
What are you doing? Ne yapıyorsun? What are you doing? Nereye gidiyorsun? Ya yok, what where are you doing ya? What are you doing? Ne yapıyorsun? What do you do? Değil mi? O da olabilirdi. Kelimeler. Bak. When ne zaman? Where nerede? What bir şey sormak için. Ne yani? Hayırdır gibi bir şey yani. Anladın mı? Çeşitli şekillerde ve farklı yollarda sorular oluşturmaya zaten göz atmıştık. Öğrendiğimiz bu sorular yes veya no ile cevaplanabilirdi. She is happy. O mutlu. She is happy. O mutlu. Is she happy? Mutlu musun? She is happy. O mutlu. O mutlu mu? Yani soru o. You are living in France. Fransa'da yaşıyorsun. Are you living in France? Fransa'da mı yaşıyorsun? Yes, no. They play football. Onlar futbol oynarlar. Do they play football? Onlar futbol oynarlar mı? Gibi değil mi böyle? Do they, bak do they play football? Onlar futbol oynarlar mı? Wh ile başlayan soruların oluşturulması. Gördüğünüz gibi who kelimesi birini sorunun başına ekleyip soruyu daha keskin yapabiliriz. Wh sorularına yes veya no cevap verilemez. Yes veya no, oha. Do they play football? Onlar futbol oynarlar mı? Yes dersin. Where do they play football? Onlar futbolu nerede oynarlar? Sen diyeceksin ki mesela nerede oynarlar? Mesela at school, okulda dersin. At school, okulda. When do they play football? Ne zaman onlar nerede oynarlar dedik? Ne zaman oynarlar? Sen dersin ki they play football. Aslında bunu öyle bir cevap verebilir miyim? They play football. Onlar futbol oynarlar. In the morning, sabahları mesela, değil mi? Which football team do you play for? Futbol takımı niçin oynar gibi bir şey mi? Ha, hangi futbol takımında oynuyorsun diye de sorabilirsin.
Where do they play football?
Where do they play football? Nerede futbol oynarsın? They play football at school, okulda. Where do they play football? Nerede futbol oynarsın? When soru ne zaman? When do you go running? Ne zaman koşmaya gidersin? Yani ne zaman koşarsın?
What are you doing?
What are you doing? Ne yapıyorsun? Hayırdır abi gibi olabilir yani. Who is coming? Kim geliyor? Where are you playing? Ne zaman oynuyorum? Ne zaman oynuyorsun? What are you doing? Ne yapıyorsun? Bak, what are you doing? Ne yapıyorsun? I am working. Ben çalışıyorum. Who is coming? Kim geliyor? Hailey and Jesse. When are you playing? Ne zaman oynuyorsun? At 7 p.m. Saat 7.
When do you do yoga?
When do you do? Ne zaman yoga yapıyorsun? Ne zaman yoga yaparsın? Yaparsın.
Bir ifadeyi soruya dönüştür. You are doing karate mesela. You are doing karate nasıl söylenir biliyorsun? Şöyle söylenir. Şöyle söylenir bak. What are you doing? Ne yaparsın? What are you doing? Ne yapıyorsun?
Why do you get up early?
Why do you get up early? Niçin erken kalkarsın? Yani niçin? Why do you get up early? Mesela bunu bana sor. I get up early. Ben erken kalkarım. Because çünkü I like you. I yok. I love, kendimi seviyorum yani. I love you, seni seviyorum. I love me, beni seviyorum yani. Kendimi seviyorum değil mi? Böyle bir şey olabilir mi bu arada? Çeviri diyelim mi? I love me. Kendimi seviyorum yapalım ha. Kendimi seviyorum. I love you. I love you. Kendimi seviyorum nedir peki? I love me. I love yourself. I love myself. Mesela bana sordun. Why do you get up early? I get up early. Ben erken kalkarım because, çünkü I love myself. Kendimi seviyorum mesela. Değil mi? Cümlelerin başını ve sonunu eşleştir. Who is coming? Kim geliyor? When do you live? When are you leaving? Bak, when do you live olmaz. Live ne demek biliyorsun? Yaşıyorsun. Bu yaşıyorsun demek. Ne zaman yaşıyorsun? Çok ilginç bir soru. When are you leaving? Ne zaman ayrılıyorsun? Where do you live? Live pardon. Where do you live? Nerede yaşıyorsun değil mi?
Who is coming?
Who is coming? Kim geliyor? Who is coming? Kim geliyor? Who is coming?
Why are you stressed?
Bir daha.
Why are you stressed?
Mesela bence bunda why diyor. Yazmadı. Nerede fare? Why are you, niçin streslisin? Değil mi? Niçin streslisin? Yani niçin? Yani I stressed diye başlayabilir miyiz bilmiyorum. Onu öğreniriz zaten. What do you, bak hemen şey yapıyorum. What do you, bak what do you go swimming? Yüzmeye neden gidiyorsun? Hatta what olmaz. When do you go swimming? Yüzmeye ne zaman gidersin?
I do yoga and I go swimming.
Diyor ki I do yoga and I go swimming. Ben yoga yaparım ve yüzmeye giderim. Şimdi bu soru ne sorusu olabilir? Hangi sporu yapıyorsun? Bak ne zaman gidersin değil. Ne zaman spor yapıyorsun değil. Sen spor yapıyor musun abi? Bu soruların aslında cevabıdır.
What are you doing?
What are you doing? What are you doing? Mesela burada diyorsun ki sen mesela burada diyorsun ki what are you doing dediğin zaman ne yapıyorsun demek aslında burada değil mi? What are you doing? Ne yapıyorsun? Mesela ne diyebilirsin? Does he live? Mesela does he live?
Yaşıyorsun. Bu mesela olsa where olur. Niye biliyor musun? Where does he live? Nerede yaşıyorsun? O nerede yaşıyor? Değil mi? Bu soruyu onun yerine soruyor.
Who is playing?
Who is playing? Bak bir daha.
Who is playing?
Who is playing? Who is playing? Kim oynuyor?
Who is playing?
Who is playing? Değil mi? Kim oynuyor? Who is playing? Who is coming? Hatta who is swimming? Kim yüzüyor? Who is swimming? Güzel. Oha, ben çok yine sevdim bu dersleri. Abi demek ki bir şeyde ilerlemek için gerçekten tabiri caizse sabır gösterebilmek lazım. İlk başlar belki biraz sıkıcı gelse bu yeni öğrendiğimiz şeyler gittikçe bizi bağlıyor yani. Dediğim gibi kitap okumalara da başlayalım ya, arada 100 günü beklememize gerek olmayabilir. Çünkü çok iyi gidiyoruz. Evet, bugünkü İngilizce dersimiz de çok iyiydi. 2 tane ilerledik. Mesela bu 5 dakika, bu 5-8 dakika. Yarın büyük ihtimal bu 4'ü bile bitebilir. Hayır, hayır. Oo, 11 dakika. Bu tek başına bir gün sürecek herhalde. Sonra bunlar ve sonra A1. Ta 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 ta. Hadi bakalım bakalım. Oha, 20 dakika çalışmışız. Arkadaşlar %88 A1'deyiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. 37. değil 38. gündeyiz. Yarın 39. 39 gündür aralıksız İngilizce çalışıyoruz abi. 15 dakika hiç sekmedi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. See you later. Have a great day.